Merhaba, bugün sizlerle birlikte Borsa İstanbul'da işlem gören Bak Ambalaj yani BKAB'yi derinlemesine inceleyeceğiz. Şirketin operasyonel performansına, finansal gücüne ve piyasanın ona biçtiği değere bakarak potansiyelini ve risklerini ortaya koyacağız. Başlamadan önce her zamanki gibi önemli bir hatırlatma yapalım. Burada paylaşılan bilgi ve yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız, kamuya açık verilerle bir şirketi analiz etmek ve finansal okuryazarlığa katkı sağlamaktır. Bu analize dayanarak alım-satım kararı vermek beklentilerinizin aksi yönde sonuçlanabilir. Lütfen kendi araştırmanızı yapın ve kararlarınızı lisanslı bir danışman eşliğinde verin. Analizimizin bütün adımlarını tamamladıktan sonra tüm bu verileri masaya yatırıp şirketin güçlü ve zayıf yönlerini bir araya getireceğiz ve bakalım BAKAB 10 üzerinden kaç puan hak edecek. Peki bu incelemede bizi neler bekliyor? Şöyle bir yol haritamız olacak. Önce şirketin operasyonel performansına, yani kar üretme kabiliyetine bakacağız. Ardından bilançosuna dalıp finansal sağlığını, özellikle borç durumunu kontrol edeceğiz. Sonrasında piyasa çarpanlarına ve teknik göstergelere göz atacak ve en sonunda tüm bu parçaları birleştirerek nihai bir karara varacağız. Analizlerimize başlamadan kısa bir hatırlatma. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz kendinize bir iyilik yapın ve o abone ol butonuna tıklayın. Çünkü piyasaları daha iyi anlamayı hak ediyorsunuz. Unutmayın, ilerleyen günlerde BAKAB'ın teknik grafiğini de masaya yatıracağız ve potansiyel alsat sinyallerini değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. İlk durağımız şirketin operasyonel performansı. Yani şirketin motoru ne kadar verimli çalışıyor, kar üretebiliyor mu? Gelin rakamların anlattığı hikayeye birlikte bakalım. Karşımızdaki tabloya baktığımızda ilk bakışta bir çelişki göze çarpıyor. Bakın, satışlar son bir yılda neredeyse hiç oynamamış, yerinde saymış diyebiliriz. Bu nötr bir durum. Ama işin ilginçleştiği yer tam da burası. FAVÖK yani esas faaliyetlerinden yarattığı kar tam %331'lik akıl almaz bir artış göstermiş. Bu çok çok güçlü bir pozitif sinyal. Operasyonel verimlilikte bir devrim yaşanmış adeta. Fakat madalyonun diğer yüzünde en alt satırda net zararı görüyoruz. Yani şirket hala kâra geçebilmiş değil. Bu da en önemli negatif nokta. Şimdi bu %331'lik FAVÖK büyümesi üzerinde biraz daha duralım. İnsan merak ediyor değil mi? Satışlar sabitken karlılık nasıl bu kadar patlama yapabilir? Bunun cevabı genellikle şirketin maliyetlerini çok ama çok başarılı bir şekilde kontrol altına aldığını gösterir. Belki üretim süreçlerini iyileştirdiler, belki de daha karlı ürünlere yöneldiler. Her ne olursa olsun bu yönetimin operasyonel becerisini gösteren müthiş bir başarı. Peki bu operasyonel başarı bilançonun en altına yani net kâra yansımış mı? Kısmen diyebiliriz. Şirket geçen sene 266 milyon liralık zararını bu sene 150 milyon liraya kadar indirmeyi başarmış. Bu harika bir gelişme, doğru yönde atılmış önemli bir adım ama temel sorun hala ortada duruyor. Şirket henüz para kazanmıyor ve bu yatırımcıların aklındaki en büyük soru işareti olmaya devam ediyor. Şirketin operasyonel olarak iyileştiğini ama hala kasasına net para koyamadığını gördük. Bu durum aklımıza şu kritik soruyu getiriyor.
Peki şirketin bilançosu yani finansal yapısı bu zarar dönemini atlatıp kâra geçene kadar dayanacak güce sahip mi? İşte bu sorunun cevabı için şimdi de şirketin finansal sağlığına, özellikle borçluluk durumuna yakından bakacağız. Bilançoyu açtığımızda karşımıza çıkan ilk risk sinyali borçlardaki artış. Bakın, sadece son çeyrekte yani 3 aylık dönemde finansal borçlar %24, net borç ise %17 artmış. Bu oranlar borçlanma hızının arttığını gösteriyor ve kesinlikle yakından izlenmesi gereken bir durum. Ancak her zaman söylediğimiz gibi tek bir rakam bize tüm hikayeyi anlatmaz. Borç artıyor evet ama büyük resme baktığımızda şirketin net borç bölü öz kaynak oranı sadece 0.32. Bu ne demek? Bu, şirketin sahip olduğu öz kaynaklara kıyasla borcunun oldukça düşük yani yönetilebilir bir seviyede olduğunu gösteriyor. Bu oldukça pozitif bir durum. Yani evet borç artsa da şirketin sağlam öz kaynak yapısı bu riski şimdilik rahatlıkla karşılıyor. Ama burada bir başka önemli metriği de unutmamak lazım. Öz kaynak karlılığı. Bu kadar güçlü öz kaynaklara rağmen bu varlıklar henüz hissedarlar için bir getiri yaratmıyor. Tam tersine öz kaynak karlılığı eksi %9,07. Bu da karlılık sorununun bir başka teyidi niteliğinde. Operasyonel toparlanmayı ve borçluluk durumundaki dengeyi anladık. Peki piyasa tüm bunları nasıl fiyatlıyor? Yatırımcılar BAKAB hakkında ne düşünüyor? Gelin şimdi de şirketin piyasa çarpanlarına ve teknik görünümüne bakalım. Şirket zarar ettiği için fiyat kazanç yani F kazanç oranına bakamıyoruz, anlamsız. En önemli çarpanlardan biri olan piyasa değeri defter değeri oranı ise 1.05. Bu oran bize şunu söylüyor. Hisse şirketin öz kaynaklarına yani net varlıklarına çok yakın bir fiyattan işlem görüyor. Ne ucuz diyebiliriz ne de pahalı. Tamamen nötr bir değerlemede. Tablodaki bir diğer pozitif nokta ise öz kaynakların ödenmiş sermayeye oranının 38.44 olması. Bu da şirketin yıllar içinde sermayesine kıyasla ne kadar güçlü bir öz kaynak biriktirdiğinin bir kanıtı. Teknik tarafa geçtiğimizde ise durum oldukça pozitif görünüyor. Mevcut fiyat olan 40.46 lira hem kısa hem de uzun vadeli trendi gösteren 20, 50, 100 ve 200 günlük üssel hareketli ortalamaların hepsinin üzerinde. Bu, teknik analizde güçlü bir yükseliş sinyali olarak kabul edilir. Fakat fiyattaki bu pozitif görünüme rağmen momentum göstergeleri aynı şeyi söylemiyor. Bir nevi fiyat gidiyor ama arkası boş mu sorusunu sorduruyor. Bakın RSI 65 seviyesiyle aşırı alım bölgesine yaklaşmış, yani biraz ısınmış durumda. MACD neredeyse yatay seyrediyor, güçlü bir momentum sinyali yok. Ve en önemlisi ADX göstergesi 17.79 ile 20 seviyesinin altında. Bu da bize mevcut trendin oldukça zayıf olduğunu gösteriyor. Özetle fiyat yukarıda evet ama bu yükselişi destekleyecek güçlü bir alıcı iştahı yani momentum şimdilik zayıf. Evet, analizimizin son bölümüne geldik. Şimdiye kadar baktığımız tüm parçaları, operasyonel performansı, finansal sağlığı, piyasa değerlemesini ve teknik göstergeleri bir araya getirip büyük resmi görme ve nihai kararımızı verme zamanı.
Önce olumlu yönleri bir kez daha hatırlayalım. FAVÖK'te gördüğümüz o %331'lik devasa büyüme en başta geliyor. Net zararın azalıyor olması çok önemli. 0,32 gibi sağlıklı bir borçluluk oranı var. Teknik olarak fiyatın tüm önemli ortalamaların üzerinde olması ve sermayesine kıyasla çok güçlü bir öz kaynak yapısı, bunlar şirketin masadaki en güçlü kartları. Peki riskler neler? En büyük sorun şirketin hala kâra geçememiş olması. Buna bağlı olarak satışların bir yıldır yerinde sayması da önemli bir handikap. Borçların son çeyrekte hızla artması bir uyarı sinyali. Teknik tarafta momentumun zayıf olması ve tabii ki öz kaynak karlılığının eksi %9 seviyesinde olması da en kritik risk faktörleri.
Şimdi terazinin bir kefesinde umut vadeden bir operasyonel toparlanma ve sağlam bir bilanço var. Diğer kefesinde ise bir türlü aşılamayan karlılık sorunu ve zayıf bir momentum. Peki tüm bu veriler ışığında BAKAB 10 üzerinden kaç puanı hak ediyor?
Yaptığımız tüm bu analizler sonucunda BAKAB'a bizim notumuz 10 üzerinden 6.5. Neden 6.5? Çünkü bu puan şirketin potansiyeli ve riskleri arasındaki o ince dengeyi yansıtıyor. Operasyonel iyileşme gibi çok güçlü pozitifler puanı yukarı çekerken hala zarar ediyor olması, durağan satışlar ve zayıf momentum gibi önemli negatifler de puanı aşağıya çekiyor.
Nihai yorumumuz ise şu şekilde: BAKAB tam bir geri dönüş hikayesi adayı. Yani operasyonel olarak harika işler başarmış ama henüz bunu bilançonun en alt satırına, yani net kâra yansıtamamış bir şirket. Bu durum hisseyi hem riskli hem de potansiyelli kılıyor. Eğer şirketin bu toparlanmayı sürdürüp yakın zamanda kâra geçeceğine inanıyorsanız uzun vadeli bir bakış açısıyla bu bir fırsat olabilir. Ancak devam eden zararlar ve kısa vadedeki zayıf momentum anlık getiri arayan yatırımcılar için önemli bir risk taşıyor.
Eğer bu tür derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa ama hisse videoları izlerken bazen bilgi yoğunluğunda kaybolduğunuzu hissediyorsanız sizi kanalımızın katıl topluluğuna davet etmek istiyorum. Orada sadece üyelere özel olarak en beğendiğimiz ve potansiyel gördüğümüz hisseleri her hafta çok daha detaylı analiz ettiğimiz videolar paylaşıyoruz. Bu analizimize vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.